Aldığın için teşekkür ederim.
Hey, çekirdekleri bırak.
Hey, hey! O kahve çuvalı büyük kafenin malı.
Aa, merhabalar at kuyruğu, ne haber?
Kuyruğu mu?
Cricket, takdim etmeyecek misin? Aa!
Adım Gloria. Memnun olmadım ben.
Vay canına. Bunu nereden öğrendin?
Tekvando. Şehir kızları başkalarının çaresine bakmalı değil mi?
Beni tekrar rezil etmene izin vermeyeceğim Cricket. Sağlıklı Greg, sağlıklı Rose. Kaldırın. Cricket Green'in ve o çuvalın peşinden gideceğiz. Şimdi hadi helikoptere atlayın.
Aa, helikopterimiz yok ki. Biz orta boy, organik bir süpermarket...
İyi Greg, kamyonetle gideriz.
Vay canına.
Bu çok havalıydı, harika.
Başardığımıza inanamıyorum. İşte bu. Başarıyla tamamlandı. Artık kafede çalışmam gerekmiyor.
Aynen öyle.
Ha, görünüşe göre dertlerimiz... Ha, tam arkamızda.
O çekirdekler benim.
Yine şu tuhaf adam.
Kaldırımdan.
Ne? Hayır.
Plazanın içinden. Ha, kaçırdın. J dönüşü yap. Araba kaydıramıyor musun?
Ne? Meyve tezgahının içinden mi geçeyim yani?
Hey, çiftçiler o meyveler için çok sıkı çalıştı. Atlattık sanırım.
Görünen o ki şehri senden daha iyi tanıyorum değil mi?
Şimdi yakaladım Cricket.
Ha! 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 Kediye çarpacağız. Ha! Daha da fazlası var. Ha! Bir bebek eksikti. Hiç bana bakma. İyi iniş yapmadın. Hadi buradan gitmeliyiz. Şehri biliyorum dedin.
Çuvalı kaybetme. Bildiğim bir yer var.
Bu kadar kolay kurtulamazsınız.
Kurtulabilirler. Bak gördün mü? Gidiyorlar. Aşırı kolay. Fazla mesai ücreti alacak mıyız?
Kötü zamanlama Greg.
Burada güvende oluruz.
Ha, bu da ne? Hipster sığınağı mı yoksa?
Hayır. Burası benim dairem.
Ha.
Ne?